Amerikan faizlerindeki ve global dolar endeksteki sert yükseliş emtia piyasasına ve değerli metallere sert satış getirdi. Bu satışlar kalıcı bir düşüşün habercisi mi yoksa orta vadeli alım fırsatı mı? Bu videoda bunları değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Değerli metaller biliyorsunuz Amerikan on yıllıklarıyla piyasada ters korele şeklinde uzunca bir zamandır bir inanç var. Biz de bu inancın yanlış bir inanç olduğunu, bunun yanlış bir öğreti olduğunu ama piyasanın bazen yanlış öğretileri uzun zaman devam ettirdiğini söylüyoruz. Stagflatif ortamlarda bunun doğru olmadığını, halbuki Amerikan faizlerinin yükselmesinin aslında tahvilden çıkış anlamına geldiğini, oraya bir sığınma değil tam tersi çıkış anlamına geldi. Çünkü tahvili sattığınız zaman faizin yukarı gittiğini ve boşa çıkan paranın da sığınacak yer aradığını eski dönemlerde özellikle bin dokuz yüz yetmişlerdeki stagflatif dönemde bu paranın aslında altına, gümüşe sığındığını gözlemlemiştik. Bu döngüde piyasalara gerçekten Amerika finans sektör manipülatörleri ısrarla bunun böyle olmadığını, orada faizlerin yükseldiğini anlatıp durdular. Bu yanlış öğretiyi piyasaya yaydılar, yerleştirdiler. Birçok ekonomist arkadaş da bu yanılgının içine düşüyor. Ama fiyattaki bu hareketi yeter ki altına, gümüşe sığınılmasın. Çünkü en eski para birimi olan altına sığınıldığı anda sistemin kontrolünü tamamen kaybedecekleri için bunu olmasın diye bu öğretinin üzerine bastırıp duruyorlar. Biz bunun uzun zamandır karşısındayız. Dönem dönem biz haklı çıktık. Dönem dönem manipülasyonu kuvvetlice becerdiler. Ama orta uzun vadede becermeleri mümkün değil. Genel anlamda baktığınız zaman bütün becerilebilen aslında iki bin yirmi iki boyunca bu artışlar sırasında altın ve gümüşün aslında hiçbir yere gitmediği. Yani o faizler o kadar yukarı giderken çöküş olmadı. Tam tersine aynı fiyatlarda seyretti. Dalgalanmalar oldu yukarı veya aşağı ama aynı fiyatta sonunda yılı tamamlamışlardı. Yani aslında yükselişi sadece önünü kesebildiler, düşüş yaratamadılar. Şimdi iki bin yirmi iki boyunca bu döngüden sonra iki bin yirmi üçte aynı döngüyü devam ettirme çabası var. Altın gümüşün fiyatını aşağı bastırıp ekran fiyatıyla hızlı hareketlerle aşağı bastırıp bu arada Amerikan on yıllıkları faizlerin yükselişini gözlemledik geçen haftalarda. Fakat dünya likiditesi artık tek kutuplu dünyada sadece Fed tarafından devam ettirilmiyor. Fed daralmaları yaparken dünyanın Asya tarafında farklı bir resim var. Özellikle Çin tarihin en büyük likidite enjeksiyonunu geçen hafta bakın bu grafikte görüyorsunuz. En büyük likidite enjeksiyonunu geçtiğimiz haftalarda yaptı. Dolayısıyla piyasaya para vermeye devam ediyor. Yani Çin aslında şu anda genişlemeci bir tavır. Evet, Çin tabii ki Amerika'ya göre daha küçük bir ekonomi ama dünyanın en büyük ikinci ekonomisi konumuna geldiği için Çin'in bu davranışı enflasyonist ortamı devam ettirecek bir taraftan ama diğer taraftan da likiditeyi piyasaya verdiği ve altın dostu, gümüş dostu bir bakış açısına sahip olduğu için bu likiditenin ne tarafa doğru yöneleceğini ve uzun zamandır altının ve gümüşün batıdan doğuya doğru transfer olduğunu da bir kez daha not edelim. Öte yandan merkez bankalarının bilançolarına bakarken artık en büyük dört merkez bankasının bakın İncelediğimiz zaman aynı grafikte Fed ve E C B'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın küçülme yönünde, fakat Bank of Japan ve Bank of China'nın yukarı doğru genişleme yönünde olduğunu gözlemliyoruz. Ve toplam Merkez Bankası büyüklüğü incelendiği zaman kafayı aşağı doğru çevirmişti ama kafayı yukarı doğru üçüncü grafikte, bu haftanın üçüncü grafiğinde görüyorsunuz ki hafif bir yukarı çevirme var. Yani likidite, Fed bu likiditeyi çekmeye ve doları güçlendirmeye çalışırken bir taraftan, diğer taraftan karşısında yavaş yavaş ikinci kutupta Çin'i görecek. Dolayısıyla bu döngünün ortasında da değerli metaller duruyor. O açıdan bunu yani bir noktadan sonra bastırmaları pek mümkün olmayacak. Yani kalıcı baskı söz konusu olamaz. O açıdan uzun vadede, orta vadede altın ve gümüş fiyatındaki baskının kalıcılığı pek söz konusu. Ama kısa vadede zaten hep söylüyorum, ekran trade açısından pek uygun seviyelerde değil. O açıdan videolarda verdiğim trend takip seviyelerine dikkat edin. Onların üzerine kırdığı zaman ekranda trade imkanı var. Onun dışında sadece orta vadeli, uzun vadeli fiziki toplama fırsatları oluyor. Öte yandan Amerika'da işler nasıl gidiyor? Oraya da bir bakalım. Yani Amerika bu işleri nasıl sürdürebilir? Stagflasyon içerisinde miyiz gerçekten? Mortgage başvuruları son yirmi sekiz yılın en sert düşüşünde, yani alım gücü, hep üzerinde durduğum stagflatif dönemlerde alım gücü fiyatları yakalayamıyor. Bu da en büyük sıkıntıyı doğuruyor. Dolayısıyla sosyal sıkıntılar artarak devam ediyor. O açıdan sürdürülebilirliği tartışmaya başlanıyor. Bu Fed politikalarının, Fed politikalarının zorlanmaya başladığı yerde politik taraf, siyaset tarafı, hazine tarafı piyasaya likidite vermeye devam ediyor. Bu sefer de enflasyonu kontrol edemiyorlar. O açıdan emtia fiyatları eninde sonunda tekrar likiditeye kavuşmaya başlıyor. O açıdan emtia piyasasının uzun süreli bastırmaları pek mümkün olmuyor. Bu tip dönemlerde büyük bir yanılgının, büyük bir sıkıntının içerisinde Batı finans sistemi, tabii ki Doğu daha iyi anlamında söylemiyorum. Doğu bu genişlemelerden sonra onlar farklı sorunlar yaşıyorlar ve dünyanın bu döngüsünde savaşların, gerilimin artacağını maalesef, üzülerek söylüyorum, maalesef görmeye devam edeceğiz. Bunu söylemişken Çin Dışişleri Bakanı'nın sert açıklamaları vardı. İnanılmaz sert açıklamalardı. Amerika'nın dünyanın en büyük savaş üreticisi olduğunu, bütün savaşların arkasında Amerika'nın olduğunu dünyada son dönem boyunca ve son yıllarda Amerika'nın çıkardığı veya desteklediği ve yarattığı savaşlarda dokuz yüz binden fazla insanın öldüğünü, otuz yedi milyondan fazla mültecinin evini terk etmek zorunda kaldığını filan söylüyor. Daha daha da çok sert açıklamalar var. O açıklamalara bir göz atın. İnanılmaz sert. Gerçekten Amerika çift kutuplu dünyada Çin'le Rusya'nın yakınlaşmaya başladığını görüyoruz. Bu da emtia piyasasında odaklaşmanın artacağı anlamına geliyor. Yani bu döngüde Batı finans sisteminin ekran fiyatlamalarıyla doğudaki emtia fiyatlamaları, fiziki fiyatlamalar arasındaki farkların gitgide artacağını ve dünyanın sert şekilde çift kutuba doğru ayrılacağını söylüyoruz. Bakın biz şu kutup daha iyidir, bu kutup daha iyidir demiyoruz. Elbette ki Amerika'nın aslında düzgün yönetiyor olsa Çin'deki, Rusya'daki totaliter sistemlerden çok daha sağlıklı demokratik sistemleri konuşuyoruz. Ancak maalesef yapılan hataların sonuçlarının da bu olduğunu görmeli ve kendi varlıklarımızı da buna göre uzun vadede korumalıyız. Biz grafiklerimize bir göz atalım. Ons altın bin sekiz yüz elli üç trend takip seviyemiz oldu ama aşağılarda artık iki yüz günlük ortalamamıza geldik. iki yüz günlük ortalamamız bin sekiz yüz üç dolardaydı. O bölge önemli. bin yedi yüz seksen sekizde de bütün bu bin altı yüzlerden başlayıp bin dokuz yüz ellide biten e, hareketin yüzde elli Fibo bölgesi. Bu bölge benim için alış bölgesi. Yani bin sekiz yüz iki yüz günün aşağısı gelse bile gelecek satışların kalıcı olmasını beklemiyorum. Orta vadeli alım fırsatı olarak görmeye başlayacağım bu bölgeye özellikle yaklaştığımız bu günlerde. Ons gümüş de benzer, hatta o iki yüz günün iki yüz haftalığın altında geldi ama kalıcılığını beklemiyorum hareketin. Biraz daha devam etse dahi bu bölge yavaş yavaş orta vadeli bu hafta mesela fiziki almak için kapalı çarşıya tekrar gideceğim günler, fiziki gümüş pozisyonlarımı arttıracağım. Bu fırsatı bekliyordum ve bu fırsat bence çok uygun. yirmi bir dolar elli dört sent trend takip seviyemiz üzerine atarsa ekran başında da trade yönünde pozisyon artımı yapılabilir. yirmi dolar altmış iki sent yüzde altmış bir nokta sekiz Fibo bölgesi. Ekranda trade edenler için orayı da takip edilebilir ama orta vadeli pozisyonlar için bu iyi olacak. Gümüşteki ikinci grafik, bakın orta vadeli burada bir bayrak oluşumu var. Bu bayrağın çalışmasını da bekliyorum. Bu geri çekilme son fırsat olabilir benim bakış açıma göre. Ve yirmi bir dolar kırk beş sente iki yüz haftalık ortalama var. Bunun aşağısındayız. Bu fırsat iyi değerlendirilir. yirmi bir kırk beş üzerine attığı anda tekrar büyük ihtimalle bu düşüşün de sonuna gelmiş olacağız. Yakın takip edeceğiz. Bu döngünün faizlerde veya büyük bir kriz döngüsüne çevriliyor mu Batı'da? O daha sert, daha düşük fiyatları geçici olsa da yaratabilir. Ama onun dışında bu baskının kalıcı olmasını beklemiyorum. Bir alım fırsatı, orta vadeli alım fırsatı ama bir günde bir seferde almamak lazım. Orta vadeli hareketi incelememiz lazım. Bu baskıyı kalıcı üç dört hafta sürecek, birkaç ay sürecek bir baskı olarak yapabileceklerini zannetmiyorum. O açıdan geri çekilmeyi alış olarak değerlendireceğim. Altın gümüş rasyosu, orada biliyorsunuz sinyalleri takip ediyoruz. seksen üzeri attığı anda seksen seksenin zaten bu düzeltmenin gelişini anlattık. Bakın videolarımda iki hafta üst üste mola başlığı kullandım. Yani o yükselişin tekrar biraz geri çekilmelerin olacağını, bu geri çekilmenin de alım fırsatı olabileceğini anlatmıştım. üç dört hafta önceki videolarımda arka arkaya başlıkları kontrol edebilirsiniz. O videolarda bu günlerin gelebileceğini anlattım. Bu günler geldi. Şimdi benim için alış fırsatı olarak değerlendireceğim. Ama kısa vade değil, kısa vade ekrandaki trend takip seviyeleri üzeri kırdığı zaman sinyal olacak. Ve altın gümüş rasyosu da da seksen seksendeki iki yüz haftalık ortalamanın üzerindeyken altın gümüş rasyosu yön yukarı devam ediyor. Ama seksen dört kırk aşağısı günlük kapanış gelirse ilk önce sinyal olacak pozisyon açmak için. Altın gümüş rasyosunun biliyorsunuz aşağı gitmesi değerli metallerin yukarı gitmesi anlamına gelir. Şu anda yukarı ivmelendiği için oraya temkinli bakmaya devam ediyoruz ama kırdığı bir destek bölgesi vardı bayrağı. Orayı tekrar test ediyoruz. Bu Tekrar test ettiğimiz bölge bu hareketin de sonlarının çok yaklaştığının göstergesi. Buğday fiyatları bayağı sert düştü. Oralarında düşüşünün kalıcı olmasını beklemiyoruz ama devam ediyor. Yani yedi yüz beş dolarlara kadar geldik. yedi yüz üç dolarda en son dip yapmıştı. Buradan gelecek satışların gerçek fiyatları yansıtmadığını düşünüyorum. Bu enflasyonist ortamda buğday fiyatının çok daha aşağı gelmesi rasyonel değil ama doğalgazda gördüğümüz resmi her zaman her şey olabilir şeklinde bakıyorum. Onun için dikkatli olmak lazım. Ekran trade edecekseniz buğday yedi yüz otuz yedi dolar üzeri günlük kapanış bekleyin ama orta vadeli kaldıraçsız pozisyon almak için de bu bölge hiç fena durmuyor bana göre. Brent petrol, evet, bütün kritik göstergeler Brent petrolü. Brent petrol seksen dört dolarların üzerine atabilirse bu düşen kanalın yukarı kırdığına emin olacağız ve Brent petroldeki düşüş bittiği anda stagflasyonun yeni bir evresinde, yani enerji fiyatlarının tekrar kuvvetlenerek yükseldiği evreye geçmiş olacağız. Ama bir son dalga aşağı bastırabilirler mi? Ona çalışıyorlar. Onu da ekrandaki fiyatlarla yakalamaya çalışacağız. Doğalgaz, evet, doğalgaz sekiz dolardan iki dolara kadar, iki doların aşağısına kadar üç ayda, tam üç ayda geldi ve bu düşüşün imkansızlığı, yani kalıcılığı söz konusu değildi. Tepkiyi de verdi. Çok hızlı iki ellilerin üzerine kadar geldik. Bakın iki kırk çok kritikti. Geçen hafta da söylemiştim. iki kırkın üzerinde attığı anda zaten bu tepki hareketi kalıcılaştı. iki dolar kırk sentin üzerinde kaldığı sürece ben bu hareketin devamını beklerim. En az üç üç buçuk dolarlara kadar bir hareket kısa vadede tepki hareketi de olsa devam edebilir. Doğalgazdaki fiyata yansımadı bakın bu hareket. Ekran fiyatı böyle ama gidin Amerika'daki doğalgazı, bu konuştuğumuz doğalgaz, gidin Amerika'da yaşayın. Sizin ev faturanıza herhangi bir düşüş yansıdı mı diye. Böyle majör, yani sekiz dolardan iki dolara düşüş, yani faturanızın yüzde yetmiş beş düşmesi lazım. Böyle bir şey olmadı. Çünkü ekrandaki manipülasyonlar geçici oluyor. Kalıcı fiyatlar daha orta vadede ve ekranda gerçekleşmiyor. O açıdan ekran fiyatı düştüğü zaman bu bir algı yaratma operasyonu. Bu da yine J P Morgan'ın aracılık ettiği bir operasyondu. Buralara kadar sert şekilde geldi. Bir enflasyonda kırılım yaratmaya çalıştılar. Tabii ki sıcak giden havaların etkisi çok büyüktü bunda ve fiyatın mutlaka gerilemesi gerekiyordu ama sekiz dolarlardan iki dolarlara kadar bu kadar hızlı gelmesi pek de fiyatlanmış bir olgu değildi. O açıdan biz bu tip olguları yakaladığımız zaman bunlara bir fırsat olarak bakıyoruz ve doğalgazdaki pozisyonlarımı ben biraz yukarı yönlü ekledim bu hafta. Şimdi yukarı doğru trade etmeye devam edeceğim ama üç dolarların üzerinde tekrar değerlendirmeye başlarız. Tepki hareketinin gücünü çok da büyük bir hareket beklemiyorum. Bunun hala bir tepki hareketi, düşüşün tepki hareketi olduğunu görüyorum şimdilik. Para birimlerine bir göz atalım hızlıca. Euro dolar, Euro dolarda biliyorsunuz aşağı yön anlattık bir sıfır dokuzlardan ısrarla ve bir sıfır beşlere kadar geldik. Şimdi iki yüz günlük ortalamaya geldik. bir sıfır beş otuzda. Orası kritik bölge. bir sıfır beş kırk dörtte kapattık haftayı ve bir sıfır dört seksen ikideki önceki dibin aşağısını kıracak mıyız? Orayı gözlemleyeceğiz. Ben hala bu hareketin biraz daha geri çekilmeden sonra bir omuz baş omuz olasılığı, tepki hareketi gelme olasılığı. Yani aşağı yönlü trade'leri yavaş yavaş buralarda kapatıp tepki hareketleri geliyor mu onu gözlemleyeceğimiz bölgedeyiz. Ben uzun vadede euro doların, çok uzun vadede, orta vadede yani aşağı yönünden devam edeceğini düşünüyorum ama kısa vadede Bu bölgelerden belki en fazla bire kadar iniş, daha sonra tepki hareketleri, yani biraz daha yatay piyasanın olma ihtimalini görüyorum. O açıdan birazcık temkinliyim. Trade'in aşağı yönlü bölümünü biraz kapatıp şimdi tepkilerde tekrar short açmak için seviye takip etmeye başlayacağım. Ama iki yüz günlük aşağısında özellikle bir sıfır dört seksen iki aşağısına gelip orada kalıcılık başlarsa tempo biraz daha aşağı doğru devam edebilir Euro dolarda. Şimdilik geri çekilmeleri takip edeceğiz. Ve trend takip seviyemiz bir sıfır altı, bir sıfır altının üzerine atarsa tepki hareketinin başlayacağını düşüneceğiz. Aşağısında kaldığı sürece şimdilik biraz daha kısa vade scalp trade'leriyle değerlendireceğiz. Pound dolarda bir yirmi dört ellide zirve yapmıştı. Orada uyardık uyardık ve aşağı yönlü trade'lerle bunu yakaladık. Şimdi bir yirmilerin altındayız ama kısa vadede trend takip seviyem bir yirmi bir yirmi yedi, onun aşağısında kaldığı sürece yön aşağı, burada bir tepe oluşumu var. Bayağı sert tepki verdi biliyorsunuz. O açıdan yukarı gidişlerin artık sınırlı kalmasını bekliyorum şimdilik pound dolarda. Ama bir yirmi bir yirmi yedi üzerinde biraz daha yatay piyasa oluşumları devam edebilir. Şimdilik yön aşağı gözüküyor. Ve dolar yen, evet bakın dolar yen yüz elli birlerden yüz yirmi yedilere kadar geldik. Şimdi tepki verdik ve neredeyse dokuz yüz pipe yakın bir tepki verdik. Bu kanalda detayıyla o yüz yirmi yedi dibinden itibaren biliyorsunuz Twitter'da bu kanalda bu hareketi benimle yakaladınız. Şimdi yüz otuz altılara geldik. Biraz daha devam edebilir. Edebilir. yüzde elli, yüzde altmış bir, sekiz Fibo bölgesi ekranda. O bölgeye kadar yüzde otuz dokuzlar, yüz kırk iki bölgesi devam edebilir hareket ama onun üzerindeki hareketi şimdilik beklemiyorum. Bu hareketin biraz daha soluklanmasını bekleyebiliriz ama bu bir tepki hareketi hala bence. Sert bir düşüş, bir B dalgası bu, bir C dalgası tekrar gelebilir. O açıdan bu hareketlerin kalıcılığını tekrar ekranda değerlendireceğiz. Bütün bunları nasıl yakalıyoruz? Bu fiyat hareketlerinde nasıl pozisyon almalıyız? Varlığımızı nasıl korumalıyız? Eğitimlerde bunları değerlendiriyorum. Kazanın Dönüşü'nün yeni eğitimi yirmi yedi Mart'ta başlıyor. DevrimAkyıl Akademi web sistemden kaydolabilirsiniz. Ve ben bu hareketleri nasıl yakalıyorum? Kaldıraçlı trade nasıl yapılır? Opsiyonlar nasıl trade edilir hisse senetlerinde ya da F X trade'i veya hisse senedi trade'i nasıl yapılır? Hepsini bu eğitimlerde bulacaksınız. Ama ana amaç bu zor ortamda, spekülatif ortamda varlığınızı nasıl koruyacaksınız? Bunları eğitimlerimde size aktarmaya çalışıyorum. Evet, bu zor günlerde yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.